Ekber Şah'ın enteresandır. Cihan Şah isminde bir oğlu var. Onun da Allah'ın lütfu, Ehl-i Beyt soyundan bir hanımı var. Seyyide. Mümtaz Banu Hazretleri. Ben ilk defa Taç Mahal'e gittiğimde, o zaman kaygandı yerler, sürüne sürüne çıktık böyle. Gittim, e, öyle bir harika ki, dünyanın yedi harikasından biri diyorlar. Kesinlikle değil, dünyanın tek harikası o sanat eseri. Böyle bir şey olamaz. Işığı tutuyorsun buradan, ışık buradan çıkıyor. Mermerden ışık geçiriyor mermer, karşı tarafa aktarıyor. Böyle bir şey olabilir mi? beş santimetre kare içerisinde bir sürü ayrı ayrı tonda mermerleri işlemişler. Renkleri mermer, mermere işlemişler. Müthiş bir olay. Neyse böyle gezdik. Dedim ya bu mübarek kadıncağız, kocası Cihan Şah da hemen yanında yatıyor. Dedim bir Fatiha okuyayım buna dedim. Buraya gelmişken. Bak Allah şahit arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Okudum. Ruhuna hibe ettim. Gönlümü ona meylettim. Ben bu hali birkaç kabirde yaşadım. Öyle müthiş bir feyiz. Allahu Ekber. Çocuklara, yanımdakilere dedim, dikkatli olun, büyük bir veliyenin yanındayız. Ama bir huzur, bir feyiz, bir muhabbet anlatmam mümkün değil. Dedim çocuklara ki bu kadın ne? Dediler ki bu doğum yaparken öldü. O zaman dedim şehit oldu herhalde, ondan dolayı. Allah da ona bu manevi rütbeyi verdi. Neyse ziyareti yaptık, geldik. Bizim bu ne yokuşu diyoruz? Gazi Paşa yokuşundan çıkarken çocuklardan bir tanesi dedi ki ya Mümtaz Banu Hazretleri Peygamberimizin sülbündendir, sülalesi. La yapma, gel bakayım dedim buraya. Bizim arkadaşlardan. Vay! Meğer hazinenin yanına gitmişiz, haberimiz yok. Peygamberin sülalesinden olduğunu kaç yıl sonra senden mi öğrendik yoksa? Bizim çocuklardan birisi söyledi bana. Ondan sonra dedim gideceğim dedim. Tabii o çıkarken acayip bir e, merdiven e, maceramız var. Dedim çocuklara şey yapalım. E, ne bu açılıp çözülen portatif bir iskele yapalım. Orada gidince bunu açalım.
Yapmayı mı unuttuk? Ne oldu? Ya veya yaptık, oraya taşıdık, bunu da unuttum. Gittik oraya ki Allah Allah. Her şey değişmiş. Tam bizim gönlümüze göre olmuş. Ahşaplarla örtmüşler o merdivenleri. Rahat çıkıyorsun, iniyorsun. Ve Allah kabul etsin, tekrar ikinci ziyaretimizi yaptık.